Medine'ye hicret eden Müslümanlar Mekke'nin ileri gelen tüccarlarından Ebu Süfyan'ın Suriye'den dönmekte olan ticaret kervanının Medine yakınlarından geçeceğini haber aldılar. Kervanın geliriyle müşriklerin kendilerine karşı kullanmak üzere silah satın alacaklarını öğrenince de Mekke'de yağma edilen malların karşılığı olarak kervana el koyma kararı verdiler. Hz. Muhammed komutasında bir ordu hazırlayarak Bedir Ovası'na gelen Müslümanlar burada yapılan savaşta zaferle çıktılar. Müslümanlar Bedir Savaşı'nda esir aldıkları Mekkelilerin bir bölümünü fidye ile serbest bıraktılar. Okuma yazma bilenleri ise Müslümanlara okuma yazma öğretmeleri karşılığında özgürlüklerine kavuşturdular. Diğer yandan ganimetlerin beşte birini devlet hazinesine bırakırken beşte dördünü savaşa katılanların arasında paylaştırdılar. Böylece İslam devletlerinde kural haline gelecek bir uygulama başlattılar. Müslümanların ilk askeri başarısı olan Bedir Zaferi'nden sonra İslamiyet'in yayılışı hızlandı. Ayrıca Hz. Muhammed'in devlet başkanlığı ve ordu komutanlığında konumu güçlendi.